Aşağıda uzunlukları yirmi dört santimetre olan özdeş iki çubuk üzerinde aynı hizada bulunan K ve L noktaları alınmıştır. Bu iki çubuk şekil birde zemin üzerine çizilmiş D bir ve D iki doğruları üzerine görsel birde K, görsel ikide L noktaları çakışacak şekilde çizilmiştir. Yerleştirme işlemi sonucu çubukların uç noktaları arasındaki mesafe görsel bir ve şekil ikide verilmiştir. Buna göre bir çubuk üzerinde alınan K ve L noktaları arasındaki mesafe kaç santimetredir diye soruluyor. Yani K ile L noktaları arasındaki bu mesafeyi arıyoruz. Şimdi görsel bire bakarak burada bir benzerlik oranı yazmaya çalışırsak, buradaki benzerlik oranı yazmak için de buradaki Z kuralından yararlanarak açıların da ne olabileceğini yazalım. K noktasındaki açıyı da gördüğümüz gibi ters açı olacaktır. Şimdi baktığım zaman şunu görebiliyoruz. Yani K noktasındaki açılar bir kenarı iki santimetre olan bir üçgeni görürken diğer üçgenin de kenarı altı santimetre. Yani bunu iki bölü altı olarak yazarsak benzerlik oranını bir bölü üç olarak alabiliriz. Yani buradaki durumu x, diğer kısmı da üç x olarak alırsak toplamdaki uzunluğu dört x olarak elde edeceğiz. Yani dört x de yirmi dörde eşit olacak. Çünkü çubuğun boyu yirmi dört santimmiş. O halde x'in değerini altı santimetre olarak hesaplayabiliyoruz. Ve yerine yazdığımızda altıya on sekiz olacak şekilde ayrıldığını söyleyebiliriz. Yani altı santim şurası, on sekiz santim de burası olacaktır. Şimdi şekil ikiye bakalım. Yani görsel ikiye baktığımızda yine ters açılarımızı görüyoruz ve aynı zamanda Z kuralından diğer açılarımıza da baktığımızda bu seferki benzerlik oranını yazalım. Yani L noktasındaki, L köşesindeki üçgenlerin gördüğü kenarlara baktığımızda küçük üçgende dördü görürken büyük üçgende de sekizi görüyor. O zaman benzerlik oranı bir bölü iki olacaktır. Yani küçük üçgendeki noktanın gördüğü kısım Y ise büyük üçgendeki noktanın gördüğü kısım iki y olacak. Ve toplam uzunlukları iki y ile y'yi topladığımızda üç y. üç y'yi de tekrar yirmi dörde eşitleyebiliriz. Çünkü zaten çubukların boyu yirmi dört santim olarak verilmişti. Y uzunluğu da buradan sekiz santimetre olarak bulunursa yerine yazdığımızda sekize on altı santimetre olarak karşımıza çıkacak. Yani L noktasına olan mesafesi de on altıya sekiz şeklinde ayrılacakmış. O zaman şu kısım on altı, bu kısımda sekiz olacak. Çünkü uzun kısım on altı, kısa kısım sekiz olduğu için. Şimdi K L arasındaki mesafeyi aradığımız için zaten buradaki mesafeyi on altı olarak bulmuştuk. on altıdan da altıyı çıkarttığımızda K L arasındaki aradığımız mesafeyi on santimetre olarak bulmuş olacağız. Şıklara baktığımızda da doğru cevabın A seçeneği olduğunu görüyoruz.